Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl yapılır diye bir seri oluşturdum. Aynı kanal üzerinde. Evet, nasıl yapılır da birinci bölümde size bir şey göstereceğim. Mehmet'in gösterdiği bir şey. Mehmet gösterdi bana. Size de göstereyim. Yaparsınız, ilginç bir şey. Böyle geçelim. Hop, neyse. Malzemelerimiz Nethercrack, çakmak, tavuk yumurtası. Ha, ne yapacağımızı söyleyeyim bu arada. Beyblade yapacağız. Beyblade'i biliyorsunuzdur, böyle bir film dönüyor dönüyor patlıyor. Ondan yapacağım. Herhangi bir şey. Bu sarı şey de olur. Herhangi bir şey ya. İlk önce yeri kazıyoruz. Koyuyoruz. Sonra da bunun üstüne şu aldığımız şey böyle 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 böyle. Böyle böyle koyuyoruz. Ondan sonra bunları böyle kırıyoruz. Bunlar önemsiz. Ama hepsini kırmıyoruz. Üstte böyle bir blok kalacak şekilde. Ondan sonra aşağı atlıyoruz. Bunu yakıyoruz. Ondan sonra da <clears throat> tavuk yumurtasını alıyoruz. Hayır. İşte ondan sonra şöyle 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 şöyle. Tavuklara asla vurmayın. Tavuk köşesine tıklayın. Köşesine tıklayın, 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 tıklayın. Görüyorsunuz Beyblade oluşuyor. Allah Allah Allah. Altındakini kırın. Ve bir Beyblade. Gördünüz mü? İşte bunu bana Mehmet gösterdi. İsterseniz bir kere daha yapalım. Bunu koyalım. Bu yeter. Yok, bayağı bir uzatalım bakalım ne oluyor. Tamam, bu kadar yeter. Buraya kadar şimdi kıracağız. Altını yakalım. Tavuk yumurtasını alın. Ha, köşesine tıklayın. Bayağı bir yapıyorum sizin için.
He. Bakın bakın nasıl dönüyor, bakın bakın. Böyle. Ve etraf et oluyor. Arkadaşlar dur şöyle yaparak diyeyim. Evet arkadaşlar, bir günkü videosuna daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abi böyle işte, hoşça kalın.